Lesson 25.
Associate. Türkçe, ilişkilendirmek.
Example: People often associate summer with the beach.
Türkçe çeviri, İnsanlar genellikle yazı plaj ile ilişkilendirir.
Environment.
Türkçe, çevre.
Example: We must protect the environment.
Türkçe çeviri, çevreyi korumalıyız.
Factory.
Türkçe, fabrika.
Example: My father works in a factory.
Türkçe çeviri, babam bir fabrikada çalışıyor.
Feature.
Türkçe, özellik.
Example: This phone has many great features.
Türkçe çeviri, bu telefonun birçok harika özelliği var.
Instance.
Türkçe, örnek.
Example: For instance, apples and oranges are fruits.
Türkçe çeviri, örneğin, elma ve portakal meyvedir.
Involve.
Türkçe, dahil etmek.
Example: The project involves many people.
Türkçe çeviri, proje birçok insanı içeriyor.
Medicine.
Türkçe, ilaç.
Example: I need to take my medicine.
Türkçe çeviri, ilacımı almam gerekiyor.
Mix.
Türkçe, karıştırmak.
Example: Mix the flour and water together.
Türkçe çeviri, unu ve suyu birlikte karıştır.
Organize.
Türkçe, düzenlemek.
Example: She will organize the meeting.
Türkçe çeviri, o, toplantıyı düzenleyecek.
Period.
Türkçe, dönem, süre.
Example: The history class lasts for one period.
Türkçe çeviri, tarih dersi bir dönem sürer. Populate. Türkçe, yerleşmek, nüfuslandırmak.
Example: Many birds populate this area.
Türkçe çeviri, bu bölgede birçok kuş yaşar.
Produce.
Türkçe, üretmek.
Example: This factory produces cars.
Türkçe çeviri, bu fabrika araba üretiyor.
Range.
Türkçe, aralık, çeşitlilik.
Example: This shop offers a wide range of products.
Türkçe çeviri, bu mağaza geniş bir ürün yelpazesi sunuyor.
Recognize.
Türkçe, tanımak, fark etmek.
Example: I didn't recognize her at first.
Türkçe çeviri, onu ilk başta tanımadım.
Regular.
Türkçe, düzenli.
Example: He is a regular customer.
Türkçe çeviri, o, düzenli bir müşteridir. Sign. Türkçe, işaret, tabela, imza.
Example: There is a stop sign at the corner.
Türkçe çeviri, köşede bir dur tabelası var. Tip. Türkçe, ipucu, bahşiş.
Example, here is a tip for learning English.
Türkçe çeviri, işte İngilizce öğrenmek için bir ipucu.
Tradition.
Türkçe, gelenek.
Example, this is an old family tradition.
Türkçe çeviri, bu eski bir aile geleneğidir. Trash. Türkçe, çöp.
Example, please throw your trash in the bin. Türkçe çeviri. Lütfen çöpünü çöp kutusuna at.
Wide. Türkçe, geniş.
Example, the river is very wide.
Türkçe çeviri, nehir çok geniştir.
This video made by Online English.